Selamünaleyküm. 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 Türkiye değişiyor. Bak bir göster bakayım, Şırnak'ta Gabar ve Cudi dağlarında keşfedilen petrol rezervlerin ardından şimdi de Kato Dağı'nda petrol arama çalışmaları başlatıldı. Uzman isimler mevcut rezervin Gabar'da bulunandan 3-4 kat daha fazla olduğunu belirtti. Birileri sosyal medyada yine goy goy yapıyor. Ay gene mi petrol buldunuz ya, zam oldu. Evet, o Gabar, o Cudi, o Kato dağları yıllarca yıllarca emperyalist güçler oradaki terör gruplarını niye desteklediler zannediyorsunuz? Ha? Siz Amerika'nın, Fransa'nın, siz İngiltere'nin, siz batılı dünyaların, siz İsrail'in oradaki PKK, YPG terör örgütlerini çok sevdiğinden onların hakkını, hukukunu koruma güdüsüyle mi hareket ettiğini zannediyorsunuz? Türkiye'nin güçlenmesini istemiyorlar. Türkiye'nin ayağa kalkmasını istemiyorlar. Bizim o Güneydoğu Anadolu bölgemizde ulan hemen yan tarafında Musul var, Kerkük var, Suriye'de petrol var, Musul'da petrol var, Kerkük'te petrol var, Irak'ta petrol var, her tarafında petrol var da Allah yerin altına duvar mı ördü lan? Şırnak'ta, Hakkari'de, Diyarbakır'da, Van'da, Bitlis'te, oralarda hiçbir şey yok abi. Azerbaycan tarafı yeraltı zenginlikleriyle dolu, Irak tarafı, İran tarafı zenginliklerle dolu, yeraltı zenginlikleriyle, Suriye tarafı yeraltı zenginlikleriyle dolu. Ama benim Diyarbakır'ımda, benim Şırnak'ımda, benim Mardin'imde, benim Hakkari'mde hiçbir şey yok, öyle mi? Yıllarca oraları terörle yaktılar, yıktılar. Millet oraya giremedi. Devlet oraya ne zaman girmeye çalıştıysa oradaki öğretmenleri öldürdüler, doktorları öldürdüler, ambulansları yaktılar, vinçleri yaktılar, iş makinelerini yaktılar. Niye? Çünkü oradaki yeraltı zenginliklerini bu ülkenin çıkarmasını istemiyorlar. Yıllarca 30 yıl, 40 yıl hem paramız gitti oraya hem de çıkarabileceğimiz yeraltı zenginliklerine ulaşamadık. Ama devir değişti ve bundan sonra kendi sınırlarımız içerisinde ne kadar yeraltı zenginliğimiz varsa hepsini çıkaracak hem teknik anlamda hem de siyasi irade anlamında güçlüyüz. Artı yer altından çıkardığımız ne kadar zenginlik varsa, petrol, doğalgaz, bakır, altın ne varsa hepsini koruyabilecek de güce sahibiz. İşte Türkiye bunun için gelişiyor. Ya gene mi şey buldular, petrol buldular? Gene mi işte şunu buldular? Musul Kerkük'ü vermemiş olsaydı birileri, Musul'la Kerkük'ü, biz şimdi mazotun, benzinin litresini 25 liradan 30 liradan almazdık dostlar. Anladınız mı? Yıllardır birileri PKK, YPG'yi bizim Güneydoğu bölgesinde finanse etmemiş olsaydı, beslememiş olsaydı biz şu anda 25-30 lira petrole mazota, benzine para vermiyor olacaktık. Çünkü Gabar'dan, Kato'dan, efendime söyleyeyim Cilo'dan, her taraftan biz petrol çıkaracaktık. Şimdi elhamdülillah her tarafta sondaj çalışmaları başladı. Önümüzdeki süreçte bu ülke kendi doğalgazını çıkaran, kendi petrolünü çıkaran ve bunu yurt dışına, farklı ülkelere ihraç etmeye başlayan bir ülke haline geleceğiz. Bu ülkenin cari açığının en büyük kalemi bu enerjidir. Petroldür, doğalgazdır. Biz dışarıya ödemeyi 3-4 yıl içerisinde bitireceğiz. Çünkü bu hem Karadeniz'deki gazın hem bu bölgedeki petrol kuyularının tam anlamıyla devreye girmesi önümüzdeki 3-5 yıl içerisinde tamamlanacak ve biz ne Rusya'dan ne İran'dan ne efendim işte Azerbaycan'dan öteden beriden ne doğalgaz ne petrol hiçbir şey almamıza gerek kalmayacak. Türkiye değişiyor. Türkiye nereden nereye geldi? Sen sadece olayı sabahtan akşama kadar KRT seyredersen, sabahtan akşama kadar Halk TV seyredersen bu çıkan petrole küfredersin. Bu ülkede bir zümre var, bir akılsız zümre var. Bir kafası basmayan, çapsız bir zümre var, bir kitle var. Onlar abi bir yerden petrol bulduk diyorsa ay petrol başlıyor petrole küfretmeye. İnanmıyor. Gerçi TOGG fabrikasının bütün görsellerin yayınlanmasına rağmen TOGG fabrikasının hala bu ülkede kurulduğunu ve araba ürettiğine inanmayan beton kafalılar var abi. Bildiğim beton kafalılar. Beton kafa. Gözleri kör olmuş. Nefretten, kinden, intikamdan, hasetten, kıskançlıktan gözleri kör olmuş, cahil ve tabiri caizse beton bir zümre var bu ülkede. Beton. Böyle fişek atsan işlemez ona. Öyle beton, öyle beton. TOGG fabrikasının halen daha bu ülkede olduğunu, bu ülkenin bir otomobil markasının oluştuğunu ve bu ülke artık o otomobilleri üretmeye başladı, piyasaya vermeye başladı. Buna inanmayan beton kafalılar var. Kimse kusura bakmasın. Bak, petrol çıkarılan noktalara bak. Göstersene bana Gabar'ı. Gabar'da şu tesis. 8 numara. Bir ver bana. Bak Gabar'daki tesise bak. Al sana tesis. Allah'ın bir kulu da yanaşamıyor buraya. Önceden bu tesisleri yaptığın zaman o PKK'lı teröristler, YPG'li teröristler gelip buraları yakıp yıkıyorlardı. Buradaki mühendisleri öldürüyorlardı, suikast düzenliyorlardı. Roket atıyorlardı buraya. Ne kadar kulemiz, ne kadar vincimiz, ne kadar iş makinemiz varsa onları patlatıyorlardı. Bütün beton santrallerimizin hepsini ateşe veriyorlardı. Şimdi yanaşamıyorlar bile. Niye? İHA SİHA'lar var kafada. Hareket edeni vuruyorlar. Geçen arkadaş diyor bana ki ulan diyor İHA'nın diyor bir görüntüsünü gördüm, ağacı vurdu. Ciddi misin dedim, nasıl vurdu? Ağaç diyor hareket ediyordu rüzgardan. Ağacı vuruyor, yaprağı vuruyor.
Anladın? Onun için buraya bak şimdi her 24 saat İHA'lar SİHA'lar geziyor tepede. Yanaş bakayım. Yanaş. Göreyim seni. Onun yanında. Göster bana. Cudi'yi göster. 9. Al sana. Yanaşsana buraya. Orada o büyük kuyu açılmış. Nedir biliyor musun o kuyu? Orası oradan çıkarılan petrol oraya doldurulacak. Ve her taraf tek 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 sondajlar yapılıyor. Önümüzdeki süreçte en az 20-30 noktada biz o petrollerin meşhur makineleri var ya, onlardan göreceğiz. Bir yandan denizlerde doğalgaz çıkarıyoruz. 6 tane filomuz var. Dünyada öyle filoya sahip bir ülke yok. Şimdi bir de petrol. Sen burada petrol çıkarma işini öğrenir, petrol çıkarma işini en üst noktaya taşırsan o zaman Suudi Arabistan der sana ki benim petrolü de sen çıkar. Afrika ülkesinde Somali'de der sana ki abi benim yer altında da ve petrolüm var, benimkini de çıkar diye. Böyle böyle bu ülke ayağa kalkar. Niye biz 1,5 milyona 2 milyona araba alıyoruz? İşte 40 yıl önce biz bu kuyuları açmış olsaydık, biz 40 yıl önce etrafımızdaki Müslüman kardeş ülkelerimize kardeş gel beraber çalışalım, ben sana senin petrolünü ben çıkarayım. Fransız çıkardığı petrolden %52 alıyor, ben 25-25 50-50 anlaşalım demiş olsaydık biz şu anda arabayı 50 bin liraya 40 bin liraya alırdık. Onun için birileri işte Avrupa'da bir çocuk iki maaşıyla araba alıyor. Doğru. Senin bu ülkedeki dedenler sanayiyle uğraşma yerine şapkayla, efendim namazla, ezanla, minareyle, camiyle, insanların ibadetleriyle, kılık kıyafetleriyle uğraştığı için birileri bu ülkede, senin deden onların o zulmüne maruz kaldığı için bir şey üretemedi. Biz domates üretelim, şeftali üretelim. 10 ton şeftali üreteceğim, bir tane Amerika'dan iPhone alacağım, değil mi? Şimdi dünyanın dört bir tarafında 30 ton, 40 ton, 50 ton, 100 ton kahve üretiyorlar. 200 ton muz üretiyorlar. Benden bir tane İHA SİHA alıyorlar. Anladınız mı aradaki farkı? Türkiye nereden nereye geldi? Sadece petrol kuyuları yok. Göster bakayım şu şeyde 11 numarayı göster bakayım. Al sana 2022'de Cudi Dağı'ndaki festival. Buraya askerlerimiz çıkamıyordu şu dağlara. Türkiye nereden nereye geldi? Tayyip Erdoğan ne yaptı? Al işte Tayyip Erdoğan bunu yaptı. Ay yıldızlı bayraklarla oradaki Kürt kardeşlerimizle beraber Cudi'de, Gabar'da, oralarda festivaller düzenleniyor. Göster bana 2023'te Silo Dağı'ndaki şu festivale bak. Cilo. Cilo Dağı'ndaki şu festivale bak. Önceden buralara çıkılabilir miydi Uğur? Sen şimdi bundan 5 sene önce bir arkadaşın sana dese ki ya gel Cilo Dağı'nda çadır kampı var, çadır kampına gideceğiz. Gider miydin oraya? Ama şimdi sana dese ki ya Uğur önümüzdeki sene Gidelim buzulda göllerine çıkarız. 10 numara dağlar, manzaralar var. Cilo'da bir iki akşamda kamp atarız diye dese gider misin? Gidersin. İşte bak Türkiye'yi Tayyip Erdoğan nereden nereye getirdi. Anladın mı? Birileri halen daha yok Kürtlerin hakkı yiyiliyor. Yok bilmem işte Kürtlere zulmediliyor. Kürtlere şöyle. Kürtlere zulmeden işte o Amerika'nın emperyalist güçlerin güdümünde olan PKK-YPG terör örgütü ve PKK-YPG terör örgütüne destek veren HDP ve HDP'yi meclise taşıyan, Türk siyasetine taşıyan CHP bu fotoğraftan rahatsız oluyor işte. Türkiye'den rahatsız oluyor. Türkiye büyüyor dostlar. Ve o daha düne kadar hiç kimsenin çıkamadığı o dağlara bugün festivaller yapılıyor. Al sana değişen Türkiye.